Temettü yatırımı zordur ama orta vadede çok iyi kazandırır. Buna rağmen başka yatırım yapanlar sürekli temettü yatırımını kötüler. Ya %2-3 temettüyle kazanılır mı? Sen büyüme hissesi al. Sen git altın al, sağlamdır. Sen git ev kredisi al, ev al, çok iyi kazandırdı bak diye sürekli örnekler verirler. Oysa sabreden için iyi bir temettü yatırımı orta vadede hepsinden daha iyi kazandırır. Bugün size bunu somut örnekleriyle göstereceğim. 5 tane herkesin bildiği temettü hisselerinden seçeceğim. Bunları 5 sene önce 10.000 TL ile alsanız bugün portföyünüz ne olurdu buna bakacağız. Ve siz de göreceksiniz ki iyi yapılmış bir temettü portföyü orta vadede diğer tüm yatırım araçlarını ezer geçer. İnceleyeceğim temettü hisseleri en popüler olanlar, herkesin bildikleri. Ereğli, Tüpraş, Şişecam, İşmenkul Değerler ve de Ford Otosan. Niye bunları seçtim? Çünkü başka seçsem diyecekler ki sen iyi gidenleri seçtin. Bunlar işte en basit, en popüler, en bilinir olanlar. Bu temettü yatırım bu kadar basit bir iş arkadaşlar. Böyle günlerce detay analiz yapmanıza falan da gerek yok. Zaten şirketler belli. Senelerdir iyi temettü dağıtan, herkesin bildiği büyük sağlam şirketler. Bunların en bilinen 5 tanesini seçseniz bile diğer yatırım araçlarını 3-5 senede geçersiniz. Bu videoda bunu kanıtlayacağım. Evet, ilk olarak Ereğli ile başlayalım. Tüm temettü yatırımcılarının en iyi bildiği hisse Ereğli. Ereğli eskiden çift haneli temettü verimleri vardı. Her sene karının tamamını çok yüksek temettü yüzdesiyle dağıtırdı. Ama 2023'te temettü dağıtmadı, temettü yatırımcılarını üzdü. Ama bunun tabii çok geçerli bir sebebi var. Şirket çok büyük bir yatırım yapıyor. Peletleme tesisi yapıyor, kendi ham maddesini üretecek vesaire. Ayrıca dünyada da döngüsel olarak çelik fiyatlarında bir düşüş var. Bu da şirkete yansıdı. Kar elde etmekte zorlandı. Şirketi riske atmamak için de temettü dağıtmadı. Yani sebebi anlaşılıyor. Bu sene de az temettü dağıtabilir veya dağıtmayabilir. Peki senaryoyu nasıl çalıştırıyoruz? Şu şekilde. Bundan 5 yıl önce yaklaşık 10.000 TL ile gidip Ereğli hissesi aldığınızı varsayıyorum. Daha sonra her sene gelen temettüleri temettü hesabınıza geçtiğinizde aynı hisseden gidip alıyorsunuz. Pay sayınız sürekli artıyor. Hisse fiyatı da artıyor, pay sayınız da artıyor. Böylece bileşik getiriniz oluyor. Bu simülasyonda size bunu göstereceğim. Eğer ki Ereğli'de 5 sene boyunca gelen temettüleri yatırsaydınız pay sayınız %59 artacaktı. Yani 1,5 katına çıkmış. Siz bir pay almışsınız, 1,5 katına çıkıyor. Cebinizden ek bir para çıkmıyor. Şirket sürekli size para veriyor. Gidip ortaklığını arttırıyorsun. Bu şahane bir şey. Dünyanın 8. harikası.
Ereğli'de pay sayınız %59 artmasına rağmen 5 senede hisse fiyatı da artıyor. İlk koyduğunuz 10 bin lira 71 bin liranın üzerine çıkmış. Şimdi bir karşılaştırma yapalım. Aynı dönemde borsa, altın, dolar ne oldu diye bakalım. Evet, Ereğli ne yazık ki hepsini geçememiş. Dolara yakın performans göstermiş. Diğerlerinin de gerisinde kalmış. Şimdi şunu diyenleri görüyorum. E kardeşim sen temettü yatırımı hepsini geçer demedin mi? Ezer demedin mi? E baksana Ereğli'ye millet kan ağlıyor, ne oldu? Arkadaşlar haklısınız da niye tek hisseden portföy yapasınız ki? Temettü yatırımında bir portföyde 5-10 hisse olmalı. Biri iyi gitmez, biri çok iyi gider, kalanları iyi gider. Sonunda gene ortalamada diğer yatırım araçlarını ezer geçersiniz. Şimdi bakın diğer 4 hisseye bakınca zaten bu dediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bir de size temettü yatırmanın faydasını bu örnekte daha iyi anlatmak istiyorum. Bakın Ereğli evet diğer yatırım araçlarının gerisinde kalmış. Temettü geri yatırmasaydınız, pay sayınız aynı kalsaydı, sadece hisse fiyatına o zaman bağlı olacaktı sizin portföyünüz ve 45 bin lirada kalmış olacaktı 5 senede. Diğer yatırım araçlarının çok çok daha gerisinde. En azından şirket temettü vermiş, pay sayınızı arttırmışsınız ki 5 senede evet şirket zor bir dönem geçirse de sonunda yine en azından dolar kadar kazanmış olmuşsunuz. Yani temettü geri yatırmak oldukça basit bir iş. Gelen parayı aynı ise geri yatırıyorsunuz, pay sayınızı arttırıyorsunuz. Bu kadar. Yani terlemiyorsunuz, yorulmuyorsunuz. Bunu yapmamanız için hiçbir sebep yok. Bunu yaptığınızda da orta vadede bileşik getiriniz, kazancınız oldukça fazla artıyor. Evet, bir sonraki şirketimiz Tüpraş. Türkiye'nin devi Tüpraş. Bakın Tüpraş'ın temettü geçmişinde bile temettü dağıtmadığı seneler var. Yani iyi bir temettü hissesi aldım, her sene mutlaka temettü dağıtır diye bir olay yok. Arada şirketler kar elde etmediği dönemler olabilir. Çok çok büyük yatırımlar yaptığı dönemler olabilir. Temettüyü pas geçebilir. Ama 5 yıllık bir vadeyle baktığımızda iyi temettü hisseleri aldığınızda bir şirket dağıtmasa diğeri dağıtacağı için yine güzel bir temettü geliriniz olur. Gene pay sayınızı artırırsınız. O yüzden portföy yapmak oldukça önemli. Şimdi Tüpraş'a baktığımızda evet arada birkaç sene temettü dağıtmamış. Hatta o zaman ne diyorlardı hatırlayın. Ya acaba bu rafineri işi bitti mi? Tüpraş artık kar elde edemez. Bu artık eski teknoloji, dünya yeşil enerjiye geçiyor falan diyorlardı. Oysa büyük dev, büyük yatırım açıklar. Tüpraş çok büyük bir dönüşüm açıkladı.
İşte yeşil enerji, yeşil hidrojen, Koç Holding'in enerji şirketinin kendi bünyesine aldı. Bir anda enerji devi oldu ve bu dönüşümü daha da devam ettirecek. Milyarlarca dolar yatırım yapacak ve bunu yaparken de temettüyü de dağıtacak. Hani bazı arkadaşlar diyor ya, yani büyük yatırım olursa temettü dağıtmaz şirket. Bence yatırım yapsın, temettü dağıtmasın. Tüpraş ikisini de yapıyor. İyi yönetilen şirketler hem yatırım yapar hem de temettü dağıtabilir. Tüpraş aynen bunu yapıyor. Önümüzdeki senelerde de çok güzel temettüler dağıtacak. Tüpraş'la aynı simülasyonu çalıştırdığımızda 5 sene önce 10.000 TL ile aldığınızı düşünüyoruz. Gelen temettüleri, arada bazı seneler boş geçmiş. Gelen temettüleri geri yatırıyorsunuz, pay sayınızı arttırıyorsunuz. Bu geçen zamanda pay sayınız %23 artacaktı. Bakın Ereğli'de çok daha fazla artmıştı pay sayınız. Daha yüksek bir temettü verimi vardı. Tüpraş'ta öyle olmamış. Pay sayınız daha az artmış ama gene %23 de fena bir oran değil. Ve hisseye koyduğunuz para da hem pay sayınızın artışı hem de şirketin hisse fiyatının artışı birleştiğinde 5 sene içinde 145.000 TL'nin üzerine çıkmış durumda. Aynı dönemde diğer yatırım araçlarıyla karşılaştırdığımızda ne görüyoruz? Tüpraş hepsini ezmiş, geçmiş. Ve yine temettü geri yatırmamanın da zararını görüyorsunuz. Temettü geri yatırmayınca kazancınız sadece hisse fiyatına bağlı oluyor ve geliriniz oldukça düşüyor. Temettü mutlaka ve mutlaka geri yatırmanız gerekiyor. Bir sonraki şirketimiz de Şişecam. Şişecam zaten kendi alanında dünyada lider şirketlerden bir tanesi ama bununla yetinmiyor. Bir dev ama daha da dev yatırımlar yapıyor. Amerika'da milyarlarca dolar harcayarak soda külü üretim tesisi kuruyor, limanlar satın alıyor, Macaristan'da tesisleri var. Güneş panelleri için yeni tesisler kuruyor. Sürekli bir yatırım halinde, hedefi de dünyada ilk 3 üreticiden biri olmak. Çok büyük hedefleri var, vizyonu sağlam, yönetimi sağlam bir şirket. Şişecam'ın temettü geçmişine baktığımızda da yüksek yüzdeli temettüler yok. Ama hiç sektirmemiş. Hiç boş geçmemiş. Bakın Ereğli'de, Tüpraş'ta boş seneler olmuştu ama Şişecam tamam daha düşük yüzde ama hiç sektirmemiş. Bu da temettü yatırımcılarına oldukça güven veriyor. Demek ki şirket için temettü önemli. Temettü yatırımcıları her sene bu şirketten düzenli temettü bekleyebilir. Aynı senaryoyu burada çalıştırdığımızda evet yüzde daha düşük olduğu için pay sayısı artışı daha düşük bir yüzdede kalmış. Ama hisse fiyatı iyi gittiği için ilk koyduğunuz 10.000 lira 5 sene içinde 135.000 liranın üzerine çıkmış. Diğer yatırım araçlarını yine geçmiş durumda. Bir sonraki şirketimiz Ford Otosan.
O da bir dev. Ama onun da çok büyük bir yatırımları var. Onun da hedefi dünyada ilk 3 araç üreticisi arasına girmek. Sadece Türkiye'de üretim yapmıyor. Yurt dışında Romanya'da bir fabrika satın aldı. Orayı yeniliyor. Milyonlarca euro yatırım yapıyor. Oradan yaptığı, ürettiği araçları büyük ihtimalle Avrupa'ya ihraç edecek. Dünyada ilk 3 üretici arasına emin adımlarla ilerliyor. Ford'un temettü geçmişe baktığımızda da o da şişe cam gibi neredeyse hiç sektirmemiş. Her sene temettü dağıtmış. Yüzde verimi de çok iyi. %4-6 arasında, hep %5 civarında temettü dağıtmış bir şirketten bahsediyoruz. Size bu %5 az gelebilir. Ama bakın, temettüyü bir faiz veya kira gibi düşünmeyin. Temettü şirketin hisse fiyat kazancını katlıyor. Şirket hissesi 2 kat gitti ama sizin pay sayınız %50 arttıysa o dönemde siz 3 kat kazanıyorsunuz. Temettü yatırım yapmayanlar 2 kat, geri yatırmayanlar, temettüyü geri yatıranlar 3 kat. Yani o hisse fiyatı kazancını katlıyor. %5 de olsa, düşük de olsa bu seneler içinde biriktikçe, pay sayınız arttıkça katlanarak devam ediyor. Zaten o %5 dediğim de o sene için %5. Belki bir sene, 2 sene önce alanlar için hisseyi aldığı maliyetine baktığımızda belki %100, belki %50. Yani temettü verimlerinin düşük olmasına aldanmayın. Size öyle deyip bu yatırımdan soğutanlara kanmayın. Bu hesaplara bakın, rakamlarla onlara örnekler verin. Şimdi Ford'un geçmişte baktığımızda da %5 civarında güzel bir temettü verimi var. Bu şirketin şöyle bir özelliği de var arkadaşlar. Senede genelde 2 defa temettü dağıtıyor. Bir dağıtıyor. Sonra sene sonuna doğru diyor ki benim bu sene karım iyi gitti. Ben gelecek seneyi beklemeden bir temettü avansı, önden bir temettü daha dağıtayım. Yatırımcımı biraz daha mutlu edeyim diyor ve genelde de yılda 2 defa temettü dağıtan bir şirket. O açıdan da güzel. Aynı senaryoyu burada da çalıştırdığımızda bakın pay sayınız oldukça iyi artmış durumda. Koyduğunuz 10.000 lirada 217.000 lirayı aşmış durumda. 217.000 lira. Diğer yatırım araçlarıyla karşılaştırdığında da tabii ki de ezip geçmiş. Bakın bu örnekte de temettü geri yatırmanın faydası var. Temettüleri geri yatırmasaydınız 217 bin lira yerine 164 bin lira olacaktı. Evet gene iyi, hisse fiyatı iyi gitmiş. Ama niye o parayı masada bırakasınız ki? Sizin ek bir şey yapmanıza gerek yok ya. Şirket size her sene 2 defa temettüsünü göndermiş. Sizin tek yapacağınız şey hisseyi seç, hisseyi al, o kadar. Bunu yaptığınızda kazancınız bir anda 160 bin liralardan 220 bin liraya doğru gidecekti. Ve sizin koyduğunuz ilk para da 10 bin liraya, ilk koyduğunuz paranın birkaç katını hiçbir şey ek yapmadan, terlemeden, yorulmadan şirket size veriyor. Daha ne olsun?
Bir sonraki şirketimiz İş Menkul Değerler. O da en popüler temettü hisselerinden biri. Benim web siteme gittiğinizde temettühisseleri.com sitesine, orada popüler hisseler var. Orada zaten bu 5 hisseyi göreceksiniz. İş Menkul Değerler de onlardan bir tanesi. Şimdi İş Menkul Değerler'de şöyle bir durum da var. Borsamızda yatırım sayısı sürekli artıyor ve buna rağmen hala nüfusu oranladığımızda ülkemizdeki yatırımcı sayısı oldukça az. Yurt dışında daha gelişmiş ülkelere baktığınızda yatırımcı sayıları çok çok daha fazla, nüfusu oranı çok daha fazla. Ülkemizde daha bu gelişmekte ve ben inanıyorum ki daha önümüzdeki senelerde nüfusun çok daha büyük oranının borsada yatırımı olacak. Bu da aracı kurumlara, bu şekilde menkul değer şirketlerine, hisselerine bunun yarayacağını düşünüyorum. İş menkul değerlerin temettü geçmişine baktığımızda da çok güzel bir temettü geçmişi var. Daha önceleri yüksekmiş, %8, onlar. Son yıllarda %5 civarına düşürmüş. Ama bence bu okey çünkü hisse fiyatı da çok hızlı arttı son senelerde. Senaryoyu çalıştırdığımızda 5 senede pay sayınız %37 artmış. Hiçbir şey yapmadınız, sadece geri yatırdınız, pay sayınız %37 artmış. Şimdi sıkı durun. Hissedeki paranız artan pay sayısı, artan hisse fiyatıyla 10.000 lira koymuştunuz değil mi? 1.1 milyon, 1.1 milyon TL'nin üzerine çıkmış durumda. Arkadaşlar 110 kat getiriden bahsediyoruz. Portföy yapmak çok önemli. Bakın iyi gitmeyen bir örnek de gördük. Uçan bir örnek de gördük. Sürekli iyi uçanlara denk getirmeniz çok zor. O yüzden portföy yaparsanız sağlam şirketlerden 5-10 tane zaten koyduğunuzda mutlaka çok iyi olmayanlar da olacak. Orta iyi olanlar olacak. Uçanlar da olacak. Ve o uçanlar sizin portföyünüzü taşıyacak. Siz böyle gitmeyenlere örnek verip temettü yatırımını kötüleyenlere bakmayın. Siz uçanlara bakın ve bilin ki zaten portföyünüzdeki bir veya iki hisse zaten uçsa kalan portföyün hepsini taşıyor. Bakın 5 şirket size örnek gösterdim. Bir tanesi 110 kat gitmiş. Diğerleri sıfırlansa bile sizin paranız zaten katlanmış değil mi? O yüzden 5-10 hisse alsanız bir tanesini bile tuttursanız o uçsa, ki zaten öyle oluyor portföyde genelde, bir tanesi öyle çok iyi denk geliyor. Zaten çok iyi kazanırdınız. Portföy yapmak gerçekten çok önemli. Evet, bir de şöyle topluca kıyaslayalım. Bakın 5 tane temettü hissesi size örnek gösterdim. En popüler olanları seçtim. Öyle özellikle iyi gidenleri seçeyim diye kasmadım. Sadece en popüler olanları seçtim. Zaten herkesin bildiği dev şirketler. Değil mi? Burada özel bir seçim yapmış olamam yani. 5 tanesini seçtim. Bakın Ereğli gerçekten de iyi performans göstermemiş. Ama Ereğli'nin kötü performansı bile dolar kadar getirmiş. Şimdi dolar almanıza gerek var mı arkadaşlar? Temettü hissesinin ölüsü bile oraya gelmiş ya. Ve bakın diğer temettü hisselerine, diğer dördüne hepsini geçmiş.
Bazıları 2'ye 3'e katlamış. Ama bir tanesi de gitmiş böyle 110 kat uçmuş gitmiş. Ve portföyünüz genelde bu şekilde olur. İyi temettü hisselerinden portföy yaparsanız 5 sene sonra siz de bu karşılaştırmayı yaparsanız şunu göreceksiniz ki diğer yatırım araçlarını ezip geçmiş olacaksınız. Peki portföy dağılımını nasıl yapacaksınız? Bu soru da çok soruluyor. İşte bazı kişilerin beğendiği hisseler oluyor. Daha çok onda pozisyon alıyor vesaire. Arkadaşlar hiç kasmayın, uğraşmayın. Gerçekten. Yani sizin böyle çok her şeyi bilip, başkalarının bilmediği şeyleri de bilip böyle acayip tutturmanız zor. Boş verin ya. 5 tane hisseyi 10.000 TL her birine böyle eşit dağıtsaydınız, 5 sene önce alsaydınız ne olurdu diye baktığımızda da 10.000 TL'niz 335.000 TL olurdu. Böyle eşit denk bir portföy yapsanız, hiç kasmasanız, yerinizden hareket etmeseniz 335.000 TL olacaktı zaten. Bakın diğer yatırım araçlarıyla kıyasladığımızda da gene çok iyi kazanmış olacaktınız. Şimdi temettü yatırımı, rakamlar güzel ama gerçekten kolay iş değil. Mesela hisseyi alıyorsunuz, bir sene iki sene gitmiyor. Sövüp çıkan çok oluyor ya. İnternet onlarla dolu, <laughs> sosyal medya. Baksanız hisse gitmiyor mu? Anında sövüyor ya şu büyüme hissesi katladı falan, hemen oralara böyle şerit değiştirmeye kalkıyorlar. Şimdi temettü yatırım zor iş olduğu için temettü yatırım gerçekten yapmak isteyen arkadaşlara da motivasyon olması için burada bir örnek göstereceğim. Ford Otosan hissesini seçtim. Bakın Ford'un bu 5 sene içinde portföy büyüklüğünüz nasıl değişmiş ve pay sayınız nasıl artmış onu göstereceğim. Bakın bu hisseyi aldığınızda ilk 2 sene çok hızlı gitmemiş değil mi? Hatta belki de biraz düşmüş. Orada sövüp çıkan çok olmuştur. Oysa iyi temettü yatırımcılarının odaklanması gereken şey hisse adedinin artışı. Pay sayınızı arttırabiliyor musunuz? Pay sayınız artıyorsa, ki bakın bu hissede öyle olmuş. Portföy her sene artmamış. Bazen düşmüş vesaire ama pay sayınız sürekli artmış. Pay sayınız arttığında şundan emin olun. 3-5 sene içinde elbette bu hisse toparlayacak. Elbette ederine gidecek. Elbette belki büyük bir yatırım açıklayacak değil mi? Bunlar düzgün yönetilen profesyonel şirketler. Tamam. Siz o zamana kadar pay sayınızı arttırdıysanız 5 sene içinde zaten iyi kazanırsınız. Bundan emin olabilirsiniz. Bir diğer değinmek istediğim konu da şu. Temettü ile hissenin büyümesi, şirketin büyümesi arasında bir ilişki var mı? Çünkü şöyle iki tane tez duyuyorsunuz. Ya temettü dağıtıyorsa şirket iyi büyümüyordur, çok yatırım yapmıyordur. Yani o yavaş gider, temettülerle belki bir şey olur. Temettü az veriyorsa da hızlı büyüyordur kardeş. Yani yatırım yapıyordur, iyi gider değil mi falan. Düşük vermesini biz tercih ederiz diyen çok kişi var. Bunları hep sosyal medyada görüyoruz. Şimdi bu 5 hissede temettü ortalaması ile hisse fiyatının artışını kıyasladığımda Ekranda gördüğünüz gibi direkt bir ilişki yok arkadaşlar. Yani düşük temettü veriyor diye hisse fiyatı hızlı artmış, şirket çok hızlı büyümüş diye bir şey yok. İşte çok yüksek temettü veriyor, şirket yavaş büyür diye de bir şey yok. İyi yönetilen, büyüyecek şirket temettü vererek de büyüyor. Aynen öyle. İyi yönetilen bir şirket, finansal sağlığı iyi olan bir şirket, parasının bir kısmını temettüye verse yapacağı yatırımlar bozulmaz. Buna inanın. Yani şirket içinde o parayı tutsa şahane yatırım mı yapacak? Belki o yatırım başarısız olacak. Nereden biliyorsun? Biraz da bize verse iyi değil mi? Biraz da yatırımcı payını arttırsa iyi olmaz mı? Yani böyle temettüyü içeride tutsun, yatırımı harcasın, büyüsün tezi doğru değil. İyi yönetilen şirket hem yatırım yapar, hem büyür, hem de temettüsünü dağıtır. Evet, umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Temettü yatırımı ile ilgilenen kişiler ikna olmuştur. Temettü yatırımı yapan kişiler için de biraz olsun motivasyon kaynağı olmuştur. Eğer ki fayda görürseniz lütfen videoya bir beğeni atın, kanala abone olun ve son olarak buradaki her şeyin benim kendi kişisel düşüncem, yorumum olduğunu size söylemem gerekiyor. Yatırım danışmanlığı kapsamında değil. O yüzden sadece burada hisse isimlerine, benim yorumlarıma bakarak yatırım kararı vermeyiniz. Teşekkürler.